Vitir namazı için kamet getirmek gerekir mi?
Şimdi bu vitir namazı dediğimiz farz namazlardan değil. Yatsı namazının vaktinden sonra, ki yatsı namazının vakti İsra 78. ayete göre hava kararınca çıkar. Bugün maalesef hava kararınca ezanlar okunuyor. Yatsının vakti çıktıktan sonra ezanlar okunuyor. İnşallah akıllarını başlarına getirir, doğruları bulurlar. Diyanete laf anlatmak mümkün değil. Çünkü Allah'tan başkasına dayandığı zaman kendini güçlü zannediyor. Bunun hesabını Allah'a asla veremezler. Bugünlerde bir toplantı yapıyorlarmış. Eskiden olsaydı ilk davetli biz olurduk da 80'li yıllarda olsaydı. Şimdi olsun, önemli değil. İnşallah doğruları bulurlar. İnşallah şey yaparlar. Yatsı namazı vakti bittikten sonra gece namazının vakti başlar. Esasen Resulullah'ın yapmış olduğu ibadettir ki ona farzdır gece kalkıp namaz kılması, ona mahsus olarak yine İsra 79. ayette Allahü Teala bunu bildiriyor. Bizim de o vakitte ibadet yapmamızı faydalı, iyi olacağını Allahü Teala söylüyor. Dolayısıyla o vakitte kalkıp da kılınan gecenin işte vitri diye şey yapılan, yani 3 rekatlı namaz ki zaten namaz en az 2 rekat olur, 3 rekat da olabilir, 4 de olabilir. Şimdi o namaz cemaatte kılınan bir namaz değildir. Şimdi kamet getirilirken dikkat edersen hayya alessalâ, hayya alessalatin, hadi namaza, hadi namaza. Kimseyi çağırmıyorsun ki. Vitir namazı sen tek başına kılıyorsun. Dolayısıyla orada kamet diye bir şey olmaz.